Herkese merhaba, benim adım Elias. Size bir hikayem var ama hemen söylemeliyim ki bu hikaye kalbi olanlara göre değil. Ölülerin ruhlarının yaşayabileceğine inanıyor musunuz? Sizinle iletişim kurabileceklerini düşünüyor musunuz? Bu size garip gelebilir ama benim başıma aynen bunlar geldi. Arkanıza yaslanın ve hikayemi dinleyin. Bu arada kırmızı düğmeye tıklayarak hemen kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin. O zamanlar bir erkek arkadaşım vardı. Adı Dylan'dı. Birbirimizi çok sevdik. İlk aşk diyebilirim. Dış görünüş olarak bile birbirimizi benzetiyorlardı. Bu bizi daha da yakınlaştırdı. Bir gün Dylan başka bir eyaletteki programcı arkadaşlarıyla bir festivale gitmeye karar verdi. Programlamayı yeni öğreniyordu. Bu dünyayı daha iyi anlamak ve başka bir şehri görmek istemişti. Bir hafta sonra gelecekti. Onu bekliyordum. Orada kaldığı süre boyunca ben her zamanki işlerimi yaptım. Yaz olduğu için annemle bir güzellik salonunda yarı zamanlı olarak çalıştım. Bir hafta geçti. Dylan ve arkadaşları çoktan geri dönmüş olmalıydı. Ancak telefona ulaşılamıyordu. Onu defalarca aradım. Mesaj attım ama bir cevap yoktu. Diğer arkadaşların numaralarını almamıştım. Ayrılmadan bir gün önce erkek arkadaşım sabah erkenden arabayla gideceklerini yazmıştı. O gün bütün gün ondan haber bekledim. Sonra diğer gün ve diğer gün. Sinirlerim bozuldu, endişelenmeye başladım. Benden o kadar çok cevapsız arama ve mesaj vardı ki onu gördüğümde onu parçalayacaktım. Hatta onu parçalamak için direkt evine gittim. Çok kızmıştım. Ancak beni şaşırtan ilk şey evin açık kapısı oldu. İçeri girdim ama orada kimse yoktu. O kadar sessizdi ki ürkütücüydü. İçeri girdim. Ona ve ailesine seslendim ama kimse cevap vermedi. Birden ev telefonu çaldı. Başka birinin ev telefonunu açmanın ayıp olduğunu biliyordum. Ama her şey o kadar garipti ki aramayı cevapladım. Merhaba demeden önce hattın diğer ucundaki biri o kadar hızlı konuşmaya başladı ki. Çok üzgünüm Stephanie. Dylan'ı duydum, üzgünüm. Çok genç bir çocuktu. Önünde kocaman bir hayat vardı. Ve sonra gözyaşlarına boğulup telefonu kapattı. Kanım donmuştu. Dizlerim titredi ve göğsüm ağrıdı. Boğulmaya başladım, inanamadım. Gerçekten öldü mü? Benim Dylan'ım. Sonra bir arabanın yanaştığını duydum. Sokağa koştum. Annesi Bayan Stephanie ve Dylan'ın babasıydı. Onlara koştum. Evlerinde olmamama şaşırdılar bile. Sessizce eşikte durdum ve umutla gözlerinin içine baktım. Bayan Stephanie de bana yaklaştı. Tek kelime etmeden gözlerimin içine baktı. Yüzünde acı ve umutsuzluk dolu bir ifade vardı. Sonra bir anda yüksek sesle ağlamaya başladı. Yanıma doğru gelip bana sıkıca sarıldı. Telefonda duyduklarımın doğru olduğunu anladım. Onunla öylece sarılarak durdum ve acıdan ve üzüntüden nefesim tıkanana kadar ağladım. İlk defa sevdiğim birini kaybetmenin tarif edilemez acısını hissettim. Annesinin anlattığına göre o ve arkadaşları festivale gitmişler. Her şey yolundaymış. Eve dönmeye hazırlanıyorlarmış. Yolculuktan önceki gece bir bara gitmişler ve değişik bir alkol almışlar. Sonra hepsi birden yığılmışlar. Hepsi bu. O içki aslında orada satılmıyormuş ve yanlarında getirmiş bir tane çocuk. Başkasından almışlar yani. Dördü de olay yerinde ölmüş. Dylan'ın bu kadar uçarı bir şey içebileceğine inanamadım. Hiç onun yapacağı bir iş değildi. Bütün çocuklar otopsi için şehrimize getirildi. Otopside önce kimlik kontrolü vardı. Orada yatanın başkası olmadığından emin olmak için oraya uğradım. Benim Dylan'ımdı. Cenaze ertesi gün gerçekleşti. Cep telefonunu tabutunda bıraktım çünkü son kez onunla iletişim kurduk. Yanımda en sevdiğimiz çalma listesiyle iPod'u açtım. Olan bitene hiç inanamadım. Bana rüyaymış gibi geldi. Cenazeden sonra kendime gittim. Kimseyle iletişim kurmadım. Konuşmak istediğim tek kişiyle sürekli mesaj ve ses gönderdim. Bu kişi Dylan'dı. Her gün sabahtan akşama normal günlerde olduğu gibi ona yazdım. Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün kaçta buluşacağız? Günaydın canım, seni şimdiden çok özledim. Bugün görüşmek dileğiyle. Hoşça kal. Akşam yemeğine gelir misin? En sevdiğin ravioliyi yapacağım. Sana ihtiyacım var. Beni nasıl bırakırsın? Geri geleceğine söz verdim. Ne yaptığın hakkında bir fikrin var mı? Üzgünüm, sadece seni özledim. Sensiz yaşayamam Dylan, yapamam, seni seviyorum. Seni bırakmayacağım, duydun mu? Bırakmayacağım. O zaman bırakma. Bu da ne? Telefonda bir bildirim vardı. Dylan'dan bir mesajınız var. Gözlerimi ovuşturdum ve biraz su içmeye gittim. Yüzümü yıkadım ve telefonu tekrar açtım. Titreyen ellerime tekrar yazdım. Kimsin? Benim erkek arkadaşın. Şaka mı yapıyorsun? Sen kimsin? Polise gideceğim. Aniden telefon çaldı. O kadar korktum ki cevap veremedim. Bu imkansız, bu gerçek değil mi? Korkudan yatağa girdim ve üzerime bir battaniye örttüm. Uyumaya çalıştım ama yapamadım. Sonra telefonu tekrar çaldı. Kafamda belki de beni öteki dünyadan arıyordur ya da bir şeye ihtiyacı varsa diye düşündüm. Sonra tekrar bir mesaj aldım. Elliot, telefonu aç, yardımına ihtiyacım var. Yine aradı. Bu sefer telefonu aldım ve düğmeye bastım. Çok sessiz ve yavaş bir şekilde telefonu kulağıma götürüp sadece dinledim. Yardım et Elia. Ben yaşıyorum. Sonra arama kesildi. Sonra telefon kapandı. Hepsi gerçek miydi hiç anlamadım. Banyoya koştum, yüzümü yıkadım, derin nefes aldım ve sonra anneme her şeyi anlatmaya karar verdim. Banyodan çıkarken telefona çarptım ve telefon düştü. Açmaya çalıştım ama açılmadı. Annem sözlerime inanmadı. Tam tersine benim için endişelendi. Sakinleştirici verdi ve yatmamı söyledi. Onları kabul ediyormuş gibi yaptım ve evden kaçtım. Babamın arabasını gizlice çalarak mezarlığa doğru sürdüm. Bir süre Dylan'ın mezarını kazmaya başladım. Korkmuştum, hiçbir şeyden emin değildim. Kazmaya başladım. Çok zaman aldı. Neredeyse bütün gece. En sonunda evet toprak kaldırdım ve kapıyı açamadım. Vurmaya başladım. Tekrar tıklattım ve yine sessizlik. Hey, orada ne yapıyorsun? Bir ses bağırdı. Of, polisler beni yakaladı. Telsizden genç bir kızın birinin mezarını kazdığını konuşurlarken duydum. Sonra hey, sorun değil, sadece erkek arkadaşım yanlışlıkla gömüldü. Onu hemen çıkarıp eve gideceğim, tamam mı? Aptalca bir şey söylediğimi <laughs> daha sonra fark ettim. Ama fark etmez, ne de olsa o durumda ne söylesem aptalca bir şey olacaktı. Oraya vurmaya devam ettim. Polisler beni sakinleştirmeye çalıştı. O yaşıyor. Dylan bana yazdı, yaşıyor. Aç. Daha sonrasında aniden bir ses geldi. Polisler çıkarmaya başladılar. Bir ayağa kalktı. Hiç kimse hareket edemiyordu. Ne bekliyorsunuz dedim. Hemen bana yardıma koştular. Tabutun kapağını açtık. Dylan oradan kalktı, kollarını uzattı ve derin bir nefes aldı. Polis çığlık attı ve korkudan kaçtı. Ben de Dylan'ı kaldırdım. Ona bağırdım. İnanamıyorum.
Eğer bir daha böyle sıkı sarılsan tekrar bayılacağım dedi. Üzgünüm, nasılsın? Bir tabutun içindeymişim gibi. Şakalar şakalar. Kalkabilir misin? Bir şekilde ayağa kalkmasına yardım ettim. Bu sırada etrafında yürürken beni ölü adamı tabuttan çıkarırken gördü. Yere çökerek bağırmaya ve ağlamaya başladı. Allah'ım söz veriyorum bir daha içmeyeceğim. Mezarcının son sözleri bunlar oldu. Sonra diğer çocukların da hayatta olduğu ortaya çıktı. Birkaç gün boyunca vücudu dinlendiren bir ilaç içmişler. Her şey aslında doğal görünüyormuş. Sadece dozajı biraz abartmışlar. Fakat hiçbir sorunları yokmuş. Şimdi hepsi hastanede ve iyileşiyorlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba, benim adım Catherine. Pek çok genç gibi ben de ailemle anlaşmazlıklar yaşadım. İstenmeyen nasihatlarla hayatıma karışmaları, nasıl davranmam gerektiğini ve yaptığım şeyin neden her zaman yanlış olduğunu söylemeleri beni çok sinirlendirdi. Bir gün onlarla çok büyük bir kavga ettim. Her şey bir parıltı kadar ani oldu. Onların ortadan kaybolmasını istiyorum diye içimden geçirirken bir anda buharlaşmaya başladılar. Bunun nasıl olduğunu ve daha sonra ne yaptığımı merak ediyorsan dinlemeye devam edin. Ben, babam, annem ve ablam Jessica çekirdekten bir aileyiz. Kız kardeşim ve ben pek iyi anlaşamadık çünkü o ya sürekli telefonda konuşuyordu ya da evde değildi. Jess sık sık odasına girmemi yasaklardı. Kişisel alanını ihlal ettiğimi söylerdi. Bunun ne anlama geldiğini bile anlamazdım ve onun eşyalarını denemeyi, sormadan kozmetiklerini alıp kaşlarımı, gözlerimi, dudaklarımı boyamayı çok seviyordum. Ve bu yüzden bana hep bağırıyordu. Söyler misiniz, makyaj malzemelerine ne olabilirdi ki? Bu kadar kızmasına gerek var mıydı? Ve ben ne zaman anneme şikayette bulunmak için gözyaşlarına boğulsam, annem kız kardeşimin yanındaydı. Bana izinsiz eşyalarına dokunmamamı söylerdi. Ama izin vermeyecekti ki. Ben nasıl kullanacaktım malzemeleri? Bu yüzden gizlice odasına girip ve kız kardeşim evde yokken kendime makyaj yapardım. Bunu çok severdim. Ama bazı nedenlerden dolayı bana her zaman bağırır, kızar, çığlık atardı. Her seferinde aynı şey olurdu. Jess gibi babamla olan ilişkim de böyleydi. Sürekli iş yerinde olurdu. Onu gerçekten hiç göremezdik. Akşamları eve geldiğinde yemek yer ve yatağa giderdi. Ve hafta sonları annemle bir yerlere gider, arabayı tamir eder veya bir şeyler uydururdu. Genel olarak ailemle aram hiç iyi değildi. Anneme gelince o babamın tam tersiydi. Her zaman işimize burnunu sokardı. Hepsinden önemlisi okulda günümün nasıl geçtiğini, ne yediğim, kiminle konuştuğum, kiminle arkadaş olduğum ve arkadaş olmadığım hakkında milyonlarca soru sormayı severdi. Arkadaşlarımla telefon konuşmalarıma kulak misafiri olur ve duymuyormuş gibi davranırdı. Of, işte bu en sinirlendiğim anlardı. Bu yüzden doları en sonunda büyük bir kavga ettik. O gün en başından beri benim için hiç de iyi başlamamıştı. Sınıf arkadaşlarım aralarında uzun zamandır yakında bir yıldız izleme etkinliği yapacaklarına dair konuşmalar yapıyorlardı. Bilirsiniz ne kadar çok güzel vakit geçirecekleriyle ilgili her türden romantik hikayeler. O gece arkadaşlar ve ben bir yer seçecek, her şeyi güzelce hazırlayacak ve dilek tutacaktık. O akşamı sabırsızlıkla bekliyordum. Ve beklediğim gibi sınıftan bir çocuk beni oraya davet etti. Adı Jonathan'dı. Ondan çok uzun zamandır hoşlanıyordum ve romantik bir ortamda birlikte olabileceğimiz o günü hayal ediyordum.
Ancak gözlerimi açınca uyuyakaldığımı gördüm. Kahretsin, ilk ders matematikti ve uyuyarak geç kaldığım bir sınavım vardı. Daha evden çıkmadan annem beni durdurdu. Öfkeliydi. Sınava gitmedin mi diye tehditkar bir şekilde sordu. Çayımı aceleyle yudumladım. Anneme her şeyi halledeceğimi söyledim ve tek bir söz bile söylemeden evden çıktım. Okula geldiğimde öğretmen direkt beni fırçaladı. Hemen anneme sınıfta olmadığımı yazdı. Sana okulda kaltak demeleri boşuna değil dedim ona kaba bir şekilde. Başarısız notu verdi ve bunu anneme tekrar bildirdi. Tanrım, çok kızgındım. Okuldan hemen sonra üzerimi değiştirip Jonathan'la buluşmak için eve koştum. Ve kız kardeşimin odasından makyajla çıktığımda annem eşikte bekliyordu. Genç bayan, nereye gidiyoruz diye sordu. Ona bu geceyi hatırlattım ve geçmek istedim ama annem yolu kapattı ve sonra hiçbir yere gidemeyeceğimi çünkü cezalı olduğumu söyledi. Oturup ders çalışıp notunu düzeltmelisin ve yarın öğretmeninden de özür dilemelisin dedi annem. İnanamadım. Şaka mı yapıyorsun? Bir haftadır bu akşam için hazırlanıyorum dedim ona kırgın bir şekilde ve annem cevap verdi. Derslere hazır olsan daha iyi olur. Hayır dedim diye bağırdı ve odaya girdi. Gözyaşlarım yaşlarla doluydu. Hayallerimi mahvetmişti. Çıldırmaya başladım, sinirlenmeye başladım. Annemin yatak odasına girdim, sinir krizi geçirdim. Öfkeyle ona o kadar çok kötü şeyler söyledim ki beni hiç anlamadığını, sadece hayatımı mahvettiğini, ailem ve kız kardeşim olmadan daha iyi durumda olacağımı, ailemden nefret ettiğimi haykırdım. Annem cevap veremedi. Buna zamanı olmadı. Kapıyı çarparak odadan çıktım. Arkadaşım John'a mesaj yazdım. Çok ağladım ve sonra yattım. Yatmadan 10 dakika önce yıldızların düştüğünü gördüm ve şimdi kendimi iyi hissettiğim yerde benim için değerli olan insanlarla birlikte olabileceğimi düşündüm. Şimdi ailem ortadan kaybolsaydı çok mutlu olurdum dedim yüksek sesle ve sessizce uykuya daldım. Bütün gece kabuslar gördüm. Bilmediğim bir yerdeymişiz gibiydi. Soğuk bir yağmur yağıyordu. Yardım bulmaya çalıştım ama etraftaki insanlar sanki ben yokmuşum gibi bana dikkat etmediler. Ailemi aramak için yaptığım tüm girişimler başarısız oldu. Ya duymuyorlardı ya da açmadılar. Sonra bir mesaj geldi. Biz artık yokuz. Sabah olduğunda dehşetle uyandım. Biraz su içmek istedim ve mutfağa gittim. Ev aniden garip görünüyordu. Yarısı boştu. Mutfakta sadece bir kupa, bir tabak ve bir kişi için çatal bıçak vardı. Yanda ise banyo kapısı vardı ve orada bir tane diş fırçası vardı. Benimki. İçimde heyecan yükselmeye başladı. Anne, baba, Jess, neredesiniz diye sordum. Ama etrafta sadece ölü bir sessizlik vardı. Ailemin yatak odasına koştum ve orası da boştu. Dolapta hiçbir şey yoktu. Jess'in odası da boştu. Sadece mobilyalar ve ben kalmıştık. Onları 20 dakika aradıktan sonra odamdaki masanın üzerine bir not gördüm. Annemin el yazısıydı. Bize karşı o kadar çok kin besledin ki gitmemizin senin için daha iyi olacağını düşündük. Güle güle, bu kadar. O anda kendimi çok yalnız hissettim. Aniden ailemi benden uzaklaştırdığım için çok üzüldüm. Çok aptalca davrandım. Ancak o partiye kendim gitmek istemiyordum. Her şey Jonathan'la ilgiliydi. Bir yandan mutlu olmam gerekiyor gibi görünüyordu. Çünkü uzun zamandır istediğim şey olmuştu. Ama aksine korktum ve bundan sonra ne yapacağımı bilemedim. Odamda oturup ağlarken neredeyse şafak söküyordu. Aniden annemin bu saatlerde uyandığını hatırladım. Kendine özgü kreplerini yapmak için her zaman herkesten önce kalkardı. O krepleri ailecek çok severdik ve babam.
Her sabah tuvalette uzun süre otururdu ve kız kardeşimle ben kapıyı çalardık. Onun rahatça oturmasına izin vermeyerek. İkinci tuvalet yıllardır bozuktu ve babamın tamir edecek zamanı yoktu. Jessica saatlerce aynanın etrafında dönerdi. Giyinir, makyaj yapar ve sabahları yüksek sesle müzik çalardı. Buna hiç dayanamazdım. Ama bazen çaldığı şarkılar fena değildi. Tüm bu anılar teker teker kafamda canlandı ve daha da kötüleşti. Aniden bir ses duydum. Sanki annemmiş gibi geldi. Belki bir şey unutmuştur. Oturma odasına koştum ve eğilmeye çok az zamanım oldu. Evimizde tanımadığım insanlar vardı. Soyguncu olmalılardı. Kalbim çok sert çarpıyordu. Yavaşça odadan odaya koştum, saklandım ve fısıldadıklarını duydum. Sonra bir şekilde telefona ulaşmayı başardım. Polisi aradım ama yardıma ihtiyacım olduğunu söyler söylemez telefon kablosunu kestiler. Yavaşça başımı çevirdim ve orada kendimi gördüm. Neler oluyor dedim. Ve diğer ben elinde kesik telefonla bana bakarak işte hepsi bu, istediğin gibi. Onlarla tüm bağını kestin, şimdi yalnızsın dedi. Ve sonra yüksek sesle gülmeye başladı. Onu duymak ne kadar iğrençti. Ona vurdum ve tekrar tekrar gülmeye devam etti. Katie, Katie, Catherine sesi kulaklarımda yankılandı. Gözlerimi açtım ve önümde annemi gördüm. Rüya mı görüyorsun? Krepler hazır, kalk. Bir anda aklım başıma geldi ve evin içine baktım. Her şey yerli yerindeydi. Her şey her zamanki gibiydi. Annem mutfakta, Jess odasında müzik dinliyor ve babam da tuvalette. Ve birdenbire öyle bir rahatlama, mutluluk hissettim ki. Ailem buradaydı. Yalnız değildim. Bunun bir kabus olmasına çok sevindim dedim kendi kendime. Aynadaki yansımama gülümseyerek ve tam o anda Jess birden öfkelendi. Hey, telefonun kablosunu kim kesti? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Şu anda tüm öğrenciler tatilde. Okul binası oldukça normal görünüyor. Ama okul başlayınca burası dünyanın en çirkin yeri olacak. Ben Alex. Bu yıl 10. sınıfı bitirdim. Önümüzde hala koca bir yıl var. Ama ardından öğretmenler, dersler ve aile kontrolü olmadan geçecek eğlence dolu özgür bir hayat bizi bekliyor. Geçenlerde okulumuzda bir olay oldu. Sınavlar değil, daha da korkunç bir şey. Gerçek bir gerilim filmi gibiydi. Birkaç hafta öncesiydi. Tüm 11. sınıf mezunları, biz onlara deli danalar diyoruz, özgürlüğün tadını almış bir şekilde okula sadece selfie çekmek ve takılmak için geliyorlardı. Okulda popüler olan kuzenim David okulun cazibe merkezlerinden birisiydi. Dersleri iyiydi, arkadaşlarla arası iyiydi, kızlarla flört ederdi ve delicesine sevgi doluydu. Bu özellikleri yüzünden takma diş takıyor. Evet, doğru duydunuz. Yepyeni dişler öyle beyaz ki geceleri bisikletlerin yolunu aydınlatıyor. 17 yaşında David futbol yüzünden takma diş kullanıyor. Milli takımımızın kaptanı, ilk yakışıklısı ve en iyi oyuncusudur. Maçlardan biri sırasında dişlerini kaybetti ama çok iyi oynadığı ya da korkusuzca saldırdığı için değil. Maç esnasında sınıf arkadaşı olan bir kıza göz kırparken kızın erkek arkadaşı bunu gördü ve kaçınılmaz son.
David dişlerine veda etti. Ama olayın doğrusunu kimse bilmiyor. Başkalarına uydurma bir hikaye anlatıldı. David'in maç esnasında zıpladıktan sonra yere ters düşüp çenesini çimlere çarptığını ve dişlerinin orada kırıldığı söylentisi yayıldı. Bu benim heyecan verici hikayemin arka planıydı. Şimdi inanması zor olanı öğreneceksiniz. Kuzenim tarafından şahsen anlatılan birinci ağızdan bir hikaye. David yeni dişlerine alışamadı. Bu da yemeğini ve konuşmasını etkiledi. Gülümsemesi bir şekilde yapay, dişler engel oluyormuş gibi doğal olmayan bir hal aldı. Bu özgüvenine de yansıdı. Daha sosyal, daha sessiz oldu. Bir gün o ve yeni arkadaşları revire muayeneye gittiler. Bu standart mezuniyet öncesi bir prosedürdü. Her 11. sınıf öğrencisi okulu bırakmak, mezun olmak için muayene olmak, sağlık sertifikası almak zorundaydı. Kolay bir işlemdi ama okulumuza yeni bir hemşire atanmıştı. İnanılmaz derecede güzel ve gençti. Onu gören tüm erkekler salyalar akıyordu ve kızlar onun güzelliğini, zarafetini kıskanıyorlardı. Dürüst olmak gerekirse ben de ondan çok hoşlandım. Bayan Jessie. Ah, Bayan Jessie. Neyse, çocuklar revire gittiler ve sıraya girdiler. Arkadaşları PUBG oynarken David sessizce takma dişlerini düzeltti. David Brown içeri gel diye seslendi hemşire Jesse. David bir şampuan reklamındaki gibi saçlarını savurdu. Çapkın bir bakış takındı ve gururlu bir yürüyüşle hemşirenin odasına doğru gitti. İçeri girdiğinde utancını gizleyemedi. Jesse tatlı tatlı gülümsedi ve o an onun flört ettiğini sandı. Jesse ona masasının üzerinde bulunan tatlıları göstererek ikram etti. David de memnuniyetle bir tane aldı. Sana birkaç soru soracağım ama dürüstçe cevapla. Bu sağlık raporu alman için gerekli. Tabii ki, David yanıtladı. Doğum tarihin ve yerin, ikamet adresin ve kaç kardeşin olduğu. David her şeyi yanıtladı. Sonra Jess yanına gitti ve tansiyonunu ölçmeye başladı. Hemşirenin dokunuşundan sonra David kızardı. Bu da kızın hoşuna gitti. Güzelliğinin birçok erkeği deli ettiğini çok iyi biliyordu. Gömleğini çıkart, ciğerlerini dinleyeceğim. David şaşkınlıkla titreyen elleriyle gömleğinin düğmelerini açmaya başladı. Bir elinde de masadan aldığı çikolata vardı. Gömleğini rahat çıkarmak için çikolatayı ağzına attı ve ardından olanlar oldu. Çikolata David'in çok alerjisi olduğu çeşittendi. Fıstıklıydı. Rüzgarla savrulan tellerin üstündeki kuşların nasıl sallandığını hiç gördünüz mü? David de aynı şekilde sallanıyor, titriyordu. Sonra kasılmalar başladı ve nefesi kesildi. Korkan Jesse hemen yardıma koştu. Alerjiden David'in ağzı köpürdü. Yüzü mosmor oldu. Jesse bir hemşire olmasına rağmen henüz deneyimi olmayan ve bu tür vakaları görmemiş bir pratisyendi. Ne yapacağını ve nasıl yardım edeceğini bilmiyordu. Bilinci yerinde olması dışında kuzeninden daha farklı görünmüyordu. O da mosmor olmuştu. Güçlükle David'i yana çevirdi ve çikolatanın boğazına takıldığını düşünerek karnına bastırdı. Eh salak Jesse, güzel ama içi boş. Hiçbir şey bilmiyor. Bunları tıp okullarına nasıl alıyorlar? Karnına birkaç kez daha sert bastırdı ki David'in takma çenesi ağzından fırladı. Evet düşünün, adam yerde yatıyor, nalları dikmek üzere, ağzı köpürmüş, kasılmış ve suratının mosmor olması yetmezmiş gibi bir de ağzından takma dişleri fırlıyor. Ne yazık ki Jesse yaşadıklarına dayanamadı ve oracıkta bayılıverdi. Tam bir yağlı boya tablosu gibi. İki mosmor genç yerde uzanıyor. Aralarında ise bembeyaz parlayan bir takma diş duruyor. Ayrıca David'in gömleğin düğmeleri de açık. Jesse'nin saçı başı darmadağınık. Kuzenimi kendime getirmeye çalışırken görünüşe göre çok uğraşmış. Sanki bir şeylerden kaçmışlar da yorulup bayılmışlar gibi.
Resmen birisi çikolatadan, diğeri de korkudan ölecekti. Neyse ki David'in arkadaşlarından biri revire girdi ve gördüğü şey yüzünden afallasa da duruma hemen el koydu. Yardım çağırmaya başladı. Koridordaki herkes revire koştu ve ellerinden ne geliyorsa yardım etmeye başladılar. Çocuklardan biri sosyal medya bloggerı ve şakacı olan Stanley böyle bir durumda bile telefonu çıkarıp olay yerinden canlı yayın yaparak sosyal medyada durumu paylaşmaya başladı. Düşünün, onun sayesinde tüm okul hemşirenin ve mezun olmanın eşiğinde olan kuzenimin neredeyse öldürdüklerini öğrendi. Hatta bu blogger çocuk nedense kameraya çekerken filtreler koymuş, bayılan insanların yüzlerine kelebekler uçarken daha güzel olduklarını düşünüyorlarmış. Ambulans geldi ve kuzenim ve Jesse'yi aldı. Ne mutlu ki her şey yolunda gitti. Kuzenim hastanede birkaç gün geçirdi. Alerjiden dolayı tüm yüzü döküldü ve şimdi arılar tarafından ısırılan benekli dişsiz bir yaratık gibi görünüyor. Evet, o an dişlerini takmıyordu. Stanley'nin hilesiz olmadığını hissediyorum. Jesse bu olaydan hemen sonra özellikle okuldaki herkes ona gülmeye ve dedikodusunu yapmaya başladıktan sonra istifa mektubunu yazdı. Sonuç, David istemeden de popüler oldu. Okulda çocuklar onunla daha da fazla iletişim kurmaya başladılar. Kızlar onunla selfie'ler çekmek istedi. Bazı internet topluluklarında David'in yüzü bir meme oldu. Bu da popülaritesini delicesine arttırdı. Böyle bir şöhreti hayal etmese de artık fark etmez. Çünkü olan oldu ve artık o popüler. Düşünün ki o fıstıklı çikolatanın reklam filminde bile rol alması için teklif geldi. Reklam filminde David'in hastalığının herkesin bilmesine rağmen David bu çikolatalardan yemek için deliriyordu. Biraz saçma ama insanlar yine de reklamı sevdi ve David mega popüler oldu. Genel olarak ünü hala oldukça tartışmalı olmasına rağmen kuzenimin yıldızı hala parlıyor. Böyle bir olayın artısı onun bu popüler olmasının akrabaları ve beni iyi yönde etkilediği olmuştur. Hikayeyi nasıl buldunuz? Siz hiç böyle bir durum yaşadınız mı? Hikayelerinizi yorumlar kısmında paylaşın. En iyilerini yayınlayalım.